Efendim, bu üniversitenin ilk sempozyumu kabul ettiğim için müsaade ederseniz bir besmele var, onu okuyacağım. Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın doksan dokuz adı ile başlayalım. Hayırlı olsun. Daha nice böyle sempozyumlar bu güzel şehirde, bu güzel binada, bu güzel insanlarla beraber yapılacak inşallah. Efendim, biz insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tanrı'nın önümüze koyduğu çok güzel örnekler var. Mesela arılar. altmış yetmiş bin arı bir kovanın içine petek örerlerken hiçbir formülü önlerine koymazsınız. Kim onlara o formülü nasıl verirse kovanın her tarafından <clears throat> onu örmeye başlarlar. En son düzgün altıgeni de koyacakları yer kalır, onu da koyarlar. Hiçbir deneme, yanılma yapmaksızın. Kovanın sükunetini sağlayacak bir tane asker vardır. Kovanın kapısında içeriye katiyen kimseyi salıvermez. İşleri bitince o askerlerin hepsini de <clears throat> yok ederler. Kovandaki düzen de çok enteresandır.
En altta ana arıya bir yer yapılır. Onun üstünde yumurtalarına yer yapılır. Araya kendi ürettikleri bal mumuyla bir tabaka örerler. Yumurtaların üstüne gene kendi ürettikleri bal mumuyla bir sınır çizerler. Üstüne larvaları odasını yaparlar. Onun üstüne bir tabaka daha örerler. Bal koyulacak yeri yaparlar. Bu peteklerdeki taban alanı önemlidir. Onu bütün geometrik şekilleri ne zaman bu işe başladılarsa o zaman seçtiler. Beşgen seçmediler, dörtgen seçmediler, çember seçmediler. Düzgün altıgen seçtiler. Hiç hata yapmadılar. Onların büyük bir öğretmeni varmış demek. İlk yaptıkları iş bu oldu. Düzgün altıgeni seçtiler. Onlar birbirlerine çok güzel yaklaşırlar. Mesela çemberleri yapamazsınız öyle, boşluklar kalır arada. Beşgenleri yapamazsınız, boşluklar kalır. Üçgenleri yapamazsınız, düzgün altıgenleri yaparsınız. Yeni yeni fark ettik sonradan ki düzgün altıgen denen çizgiyle bir alanı çevirirken en kısa çizgiyle en geniş alanı çevirebiliyormuşsunuz. O hesapta da hata yapmadılar. O büyük öğretmen hepimizin büyük öğretmenidir. Daha onun nice maharetleri var. Şu yaşadığımız evrene bakalım. Sadece güneş sistemini ele alalım. Yer güneş etrafında döner. Kendi ekseni etrafında döner. Kendi ekseni ekvator düzlemine karşı göre altmış üç derece yirmi yedi dakika bir eğim açısıyla oturur. Bu çok önemlidir. Bu açıdan dolayıdır ki ekliptik eksen üzerinde dünya dönerken altı ay bir kutbu güneşe doğru durur. Bir altı ay sonra diğer kutbu durur. Kendi ekseni etrafında döner. Çünkü geceyle gece gündüze ihtiyacımız vardır.
Güneş etrafında dönerek mevsimleri, kendi ekseni etrafında dönerken geceyle gündüzü oluşturur. Bu ne büyük, bu ne büyük üstattır, bu ne büyük mimardır, bu ne büyük öğretmendir. Biz bunları kolay kolay öğrenemedik. Çoğu zaman biz kaç binlerce yıl güneşin dünya etrafında döndüğünü zannettik. Öyle değilmiş. Dünya güneşin etrafında dönüyormuş. Kepler ömrünü harcadığı üç kanun buldu. Daha nice kanunlar var. Bütün gezegenler odaklarından birinde güneşin bulunduğu birer elips çizerler. Birinci kanun bu. Ömrünü harcadı. İkinci kanun. Güneşi gezegene, hangi gezegen olursa olsun birleştiren yarıçap vektör eşit zamanlarda eşit alanlar süpürür. Bir üçüncüsü de periyotlarıyla ilgilidir. Bütün ömrünü Kepler bu hususta harcadı. Onun çok güzel teleskopları yoktu. Elinde hesaplarını yapacak hesap makineleri yoktu. Ama şöyle bir vasiyeti var. otuz yıl bu rasatları yaptım aralık vermeksizin. Hesaplarımı en az yetmiş seksen defa kontrol ettim. Ve bu üç kanunu buldum. Tanrı'nın böyle nice daha güzel kanunları var. Böyle büyük bir mimar, böyle bir boşluğa bu gezegenleri, güneşi, yeri serpseniz, bir serpişte bu kadar isabetli konumlara oturtamazsınız. Çok büyük bir usta var. O usta bunları yerleştirdi. Demek istiyorum ki bu usta hep matematik kullanıyor. Sadece ve sadece matematik kullanıyor. Hiç hata yapmıyor. Arılara verdiği sır da odur. Arılarda hiç deneme yanılma yapmaksızın, hata yapmaksızın.
Sayın Valim sürpriz oldu. Ben sadece bir katılımcı olarak gelmiştim. Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, değerli komutanlarım, Çok kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sempozyuma hoş geldiniz diyorum. Bu sempozyumun ilim dünyası için hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Tabii ki hocalarımızı kuruluş ve kurtuluşun beşiği, Osmanlı Devleti'nin kurulduğu, o ulu çınarın kök salıp filizlendiği bu topraklarda görmekten büyük gurur duyduk. İnşallah hocamın da ifade ettiği gibi bu ilk olmaz, son olmaz ve bundan sonra değişik alanlarda da sempozyumlarla sizleri bu topraklarda misafir etmekten gurur duyarız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Kıymetli misafirlerimiz, kıymetli ilim insanları, misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, Hilmi Hacı Salihoğlu Hocam aslında konuyla ilgili söylenmesi gereken her şeyi bir anlamda söyledi. Biz de onun öğrencisi olarak ondan öğrenmeye devam ediyoruz. Ben bir sosyal bilimciyim. Dolayısıyla sizin uğraşı alanınızı hakkıyla takdir edemem, idrak edemem ama kainatın dili olduğunu en azından biliyorum matematik ve geometrinin. Ve bu dile aşina olan insanlar bu sanat, bu ustalık, bu bilgi beceri karşısında da elbette hayranlıklarını gizleyemiyorlar. Bilecik bir tarih şehri, kültür şehri ama aynı zamanda bir ilim şehri. O yüzden belki kamuoyu bizi daha çok sosyal alanlardaki programlarla hatırlıyor. Fakat biz aynı zamanda tabii bilimlerde de çok istikrarlı yürümek azmindeyiz. Bu program büyük bir katılımın, büyük bir paydaş grubunun eşgüdüm içerisinde hareket etmesiyle ortaya çıktı. Üniversitemiz, vilayetimiz, belediyelerimiz, Fen Edebiyat Fakültemiz, Matematik Bölümünün değerli mensupları ve siz değerli Türkiye'nin, ülkemizin her tarafından ilim insanları. Ümit ediyorum bu coğrafyanın, bu tarihin bize yüklediği mesuliyeti ilim alanında sağlayacağımız başarılarla yerine getirmeye çalışacağız. Burada bulunduğunuz süre içerisinde lütfen bir misafir gibi değil, bu toprakların asıl sahibi, asıl sahiplerinin mirasçıları, torunları gibi hareket edin. Gördüğünüz eksiklikleri bize bildirin, biz onları tamamlamaya çalışalım. Muhtaç olduğumuz teşvik bu topraklarda elde edilen başarılarda ziyadesiyle mevcuttur. Biz de onları yakalamaya çalışacağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, il protokolümüzün ve protokolümüzün çok değerli mensupları, saygıdeğer hocalarımız, değerli öğrencilerimiz, değerli basın mensupları.
Öncelikle taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, kuruluş ve kurtuluşun beşiği, Ertuğrul ve Osmanlı sancağı Bilecik'imize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bir tarafta köklü bir medeniyet, kuruluş ve kurtuluşun beşiği olan bir şehir, diğer tarafta da genç, dinamik, dinamizmi yüksek bir eğitim öğretim kurumu. İşte bu ikisinin birleşimi inşallah önümüzdeki süreç içerisinde bize çok güzel ürünlerin, hasılaların, başarıların oluşmasını temin edecek. Bu anlamda matematiksiz bir yaşamın, matematiksiz bir dünyanın, geometrisiz bir bakış açısının olması da mümkün değil.
Sayın Başkanlarım, Sayın Rektörüm, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli öğretim üyesi arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, kim basınımızın değerli mensupları. İlimizde bu ölçekte birçok üniversitenin katıldığı bir sempozyum yapılmasında ve bunun açılış programında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Zevkle izlediğimiz Hacı Salihoğlu hocamızın buradaki konuşmalarını dinlerken şöyle bir tarihe daldım gittim. Bir hocamı lisede bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir hocamı hatırladım. Onu kısaca ben sizle bir paylaşmak istiyorum. Dersini seven, kendisini, kendini de sevdiren bir öğretmenimiz olarak Hıfzı hocamızı da ben buradan bir minnetle yad etme borcundayım. İlk girdiği geometri dersinde bize bugün bu saatte ders yapmayacağız. Ben size önce bir geometriyi anlatacağım. Sonra diğer konularımızı, müfredatımızı takip edeceğim demişti. Geometrinin yanlışım varsa düzeltsin diye söylüyorum. Bir yer ölçümü, yer kürenin ölçümü diye tarifiyle başlamıştı. Ve şunu demişti: bir şeyin kıymeti himmetiyle ölçülür. Yani neye destek veriyor, neler ondan yardım alıyor, nelere omuz veriyor. Bunları bilirseniz bu dersin de kıymetini bilirsiniz. Yeryüzü ölçümüyle olduğu için geometrisiz coğrafyayı düşünemeyeceksiniz demişti. Geometrisiz haritacılığı düşünemeyeceksiniz demişti. Geometrisiz bir planlamayı düşünemeyeceksiniz demişti. Geometrisiz bir mimarlığı düşünemeyeceksiniz. Geometrisiz bir makine imalatını düşünemeyeceksiniz demişti.
Dolayısıyla dersinizi böyle bilin. Buradaki öğrendiğiniz her şeyin bu bilimlere, bugün aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum, bu bilimlere ne tür destek verdiğini de anlayarak bu dersin kıymetini bilin demişti. Bir göz için çok gözler sevilirmiş. O hocamı sevdiğim için ben de artık bütün geometricileri, bütün matematikçileri seviyorum desem yanlış olmaz. Evet, ilimizde bu ölçekte düzenlenen ve son olmamasını temenni ettiğimiz bir çalışmada emeği geçenleri başta üniversitemizin rektörlüğünü ve bu, bu hususa emek veren, destek veren bütün kuruluşları tebrik ediyor, çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Affımızı istirham ediyorum. Size duaları vermemiz lazım. Teşekkür ederim.
Sayın hocam.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Sizi biraz daha bekleteceğiz. E, plaketini sunmak üzere Selim Yağcı'yı, belediye başkanımızı davet ediyoruz.
Sayın hocam.
Bir tane daha hocam bekleteceğim sizi. Ee, yine Söğüt Belediye Başkanı Sayın Halil Aydoğdu'yu davet ediyoruz.
Sayın Başkanım, Sayın Hocam, bir fotoğraf alalım.
Çok teşekkür ederiz sizlere de yorduk.